Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Hot Wheels markasının Hızlı ve Öfkeli serisinin farklı bir kombinasyonunu inceleyeceğiz. Bu özel serimiz 5 araçtan oluşuyor. Hızlı ve Öfkeli serisinin farklı filmlerinden alınmış araçlar bir seri haline getirilmiş. İçlerinde çok güzel özel araçlar da var. İsterseniz yavaş yavaş hem araçları tanıtalım hem de kutu açılımını yapalım. Birinci aracımız Hızlı ve Öfkeli 8 serisinin bir aracı. Mercedes AMG GT. Bu aracımız gerçekten özel bir araç. Önceden de AMG modellerini incelemiştik sizlerle. Ama bu Hızlı ve Öfkeli serisi olduğu için şunları şöyle alalım. Ayrı bir özel yeri var. Aracımıza baktığımızda arkadaşlar aynalar, detaylar özellikle göze batıyor. Bunu alırken farklı, yani birkaç tane daha modele bakmıştım da bunda birazcık hatalar vardı. Yani bu modelde var. Yani buralarda biraz hatalar var. Kalıp hataları tam olmamış aslına bakarsan. Farları pek güzel yapamamışlar. Ama arabanın ayrı bir ağırlığı olduğu için kendini her zaman gösteriyor. Koyu gri, siyah şeritleri var. Önden arkaya kadar. Mercedes amblemini görebiliyorsunuz. Bu yıldız tabii ki çok güzel. Önünde yazan AMG GT yazısı. Arkasını çevirdiğimizde fazla bir detay yok. Buralara biz detay çalışması yapacağız sonraki videolarımızda. Gördüğünüz gibi birinci aracımız bu. Şunu şöyle koyalım. İkinci aracımız da Hızlı ve Öfkeli serisinin 6. filmindeki efsanevi araç Nissan 370Z modeli. Sarı renk çok hoş olmuş, güzel olmuş. Bence bu serinin içerisindeki en güzel araçlardan bir tanesi diyebiliriz. Kutumuzu da açtık.
Detayları güzel arkadaşlar. İçine yaklaştırdığımız zaman şöyle bakıldığında yine iç detaylar belli oluyor. Çift egzoz çıkışı var. Yani hani Hot Wheels'in şu özelliği var. Biraz kolaya kaçıyor. Yani daha fazla detay yapabilirdi. Ne bileyim far, stop detayları, arka plakalık detayları, onları yapabilirdi. Yani araba güzel ama detayları pek hoş değil benim fikrim. Üçüncü aracımız da McLaren markasının 720S modeli. Bunu da kutusundan çıkartalım şöyle. Yani hani hiç sade bir araba. Yani kalıplarını ben bu serinin beğenmedim arkadaşlar. Çünkü hiç detay yok. Düz gelmiş, düz gidiyor. Bu araç fena değil. Yani şuralara falan baktığında ne bileyim insan biraz daha değişik bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Ama yanılıyor da olabilirim tabii, sizin fikirleriniz de önemli. Aracın motor kısmı arkada. Buraya bir çalışma yapılmış. İşte stoplara bir çalışma yapılmamış. Egzozlara bir çalışma yapılmamış. Farlar sönük kalmış. Dördüncü aracımız Lamborghini Gallardo LP 564 serisinin bir aracı. Bunun da kutusunu açalım. Şimdi bana sorarsanız bu serideki, şimdi 5. aracı açmadım ama şimdiye kadarki en detaylı, en hoş, en göze batan araç bu diyebilirim. Yani hani arkadaki Lamborghini yazısı, stoplar, öndeki yine Lamborghini arması dikkatlerimizden kaçmıyor. Farların detayları diğerlerine göre yine iyi. Jantlar çok güzel. İç detaylandırması fena değil. Bu böyle. Şimdi hep beraber karar veririz. 5. aracımızı da açalım. Şöyle dizelim şunları 1, 2, 3, 4 diye 5. Bu da 5. aracımız. 69 Ford Torino Tolgelada modeli. Bunlar tabii ki, bunu da ben rengini çok sevdim.
Yani bu aracın da detayları diğerlerine göre fena değil. Bir de her modelde ufak tefek hatalar oluyor yani Hot Wheels markasının. İşte bu kötü yanı, bu pek özenmiyor. Bunda da ufak tefek hatalar var ki ben hani bunları alırken bayağı bir seçerek almıştım. Aracımıza baktığımızda ön panjur farlar detay güzel. Krom tampon var nikelajlı. Jantlar öyle güzel. Arka lastikler bayağı içeride. Buralarda bir amblem mi çıkış mı ne var bilemedim. Egzozlar güzel. İç detay cam yok araçta. İç detaylar fena değil. Şöyle yaklaştırayım. Baktığımızda pek belli olmuyor ama bu da bence sıralama yaparsak arkadaşlar Lamborghini ve Ford en detaylısı olmuş bana göre. Sizin de fikirlerinizi alırız. Benim fikirlerim bunlar. Öbürlerinin detaylarını pek beğenmedim. Ama güzel bir seri. Koleksiyonumuza hayırlı olsun. Arkadaşlar dediğim gibi detaylandırmaları bazı modellerde hiç beğenmemiştim. İşte bazı kalemlerle ufak detaylar yapmaya çalışacağım. Yani hani çünkü çok boş gözüküyor araçlar. Mesela AMG GT'ye arkasında hiçbir şey yok yani. Buraya bir en azından stop far ya da ne bileyim işte egzoz çıkışı gibi bir şeyler yapalım diye düşünüyorum. Şu araçlarımızı şöyle alalım. Bu kalemlerimiz metali boyayabiliyor. Şurada mesela far detayı var. Burayı bu şekilde detaylandıracağız. Bunun ince çalışmasını şimdi yapıyorum. Evet, kırmızıya boyadık, pek belli olmuyor ama yine de eskisine göre iyi oldu. Şimdi başka neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu kalemimizin ağzını kapatalım. Metal kalemimizle şu egzoz çıkışlarına bir şey yapabiliriz. Evet. Şu ayna içlerine Şurayı deneyeceğim bir de nasıl olur. Olmadı, bunu sildim. Bunları silmesi kolay arkadaşlar. Şeyle kulak pamuğuna böyle dökerseniz çıkabiliyor. Şöyle silebiliyoruz yani, şöyle kurulayalım. Ama arka far detayı bence iyi oldu yani, hani eskisine göre. Bunda da yoktu. Mesela bunun da, bu McLaren'ın da şöyle yaparsak biraz da sarıyla boyamayı düşünüyorum. Burada yine biraz dışarı çıkardık. Onu alıyoruz hemen. Belki hani kameradan tam belli olmuyordu arkadaşlar. Yine de fena durmadı. Şöyle bir şerit geçersek. Evet, eskisine göre daha iyi oldu bence yani. Nissan'a gelelim şimdi. Yani Nissan'ın bazı yerlerini kırmızıya boyayalım. Şu alt tarafı, şuradaki farı kırmızıya boyarsak, siz de şöyle
Kırmızı boyadık arkadaşlar. Şöyle.
Arka egzoz çıkışlarını da şöyle yapalım. Bence gayet hoş oldu arkadaşlar. Vallahi ne dersiniz deyin. Evet, şurayı nasıl yaparız diye. Şimdi orayı sileceğiz.
Şöyle. Evet. Ön tarafı da böyle oldu. Şöyle.
Hemen bitirdik. Fazla detaya girmeye gerek yok. 370 S'imize ufak tefek dokunuşlar yaptık arkadaşlar. Bir stop yaptık kırmızıdan. Bir yeşil gibi bir renkten işte farklı bir lamba daha yaptık. Egzoz çıkışlarını belirginleştirdik. Ön tarafa yine kırmızıdan sinyallerimizi yaptık. Sarı da varmıştı gerçi. Krom çalışması yaptık. Normal bizim modelimize, McLaren'e de yine bir ufak bir far stop çalışması yaptık. Bunun ön tarafında bir şey istemiyordu. AMG GT'mizi boyadık. Onu da farlarını gösterelim. Güzel oldu. Yani eskisinden daha iyi oldu bence yani arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Diecast Diorama Türkiye kanalındaki videoları hep sizler için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.